Diyarbakır'daki Kur'an'a saygı mitingi yapılan konuşmalarla devam etti. Mitingde Kürtçe bir konuşma yapan Molla Beşir Şimşek önemli mesajlar verdi. Mitinge kimi İslam ülkelerinin büyükelçileri, müftüleri, siyasi parti ve cemaat liderleri de birer kısa mesaj gönderdi.
Kur'an düşmanlarına karşı sloganların yükseldiği mitingde Peygamber Sevdalıları Onursal Başkanı Mehmet Göktaş da bir konuşma yaptı.
Bugün Kur'an'ı yakanlar, yaygarayı basanlar, susturmaya çalışanlar, saptırmaya çalışanlar da asla galip gelemeyecektir. Özellikle iyi dikkat ediniz. Avrupa'ya sesleniyoruz buradan. Ey Avrupa, Kur'an sana gelmiştir. Vallahi o peygamber Hazreti Muhammed sana gelmiştir. Allahu Teala öyle buyuruyor. Ey Avrupa, Kur'an'ı susturamayacaksın. Kur'an'ın önüne geçemeyeceksin. Ey Avrupa'nın sapkınları, Kur'an'dan kaçamayacaksınız. Nereye giderseniz gidin hemen yanı başınızda Kur'an olacak. Kur'an karşınıza dikilecek. Kiliseler dikilemedi. Papazlar dikilemedi ve erkeği erkekle evlendirmeye karar verdiler. Pes ettiler, bittiler, tükendiler. Onun için Allah Kur'an'ı gönderdi. Onun için Allah Resulünü gönderdi. Ve bu Resul, bu Kur'an inanınız ki dünyanın her tarafına varacaktır, varmıştır, varmaya da devam ediyor.
Kur'an'a saygı mitingi yapılan duanın ardından sona erdi.
Değerli izleyenler, günün içinden bültenimizle karşınızdaydık. Günün gelişmelerini, şu saate kadar olan gelişmelerini ekranlara yansıttık. Şimdilik bu kadar. Hayırlı günler diliyoruz. Bir dahaki bültene görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.